Evet.
<laughs> Merhaba sevgilim. Yine aynı yerdeyim. Bir akıl hastanesinin 4. katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar, yıllar sonra ilk defa ellerim titredi zarfı açarken. Unut diye başlamışsın mektubuna. Aklım hala orada. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya. Benden uzakta mutlu olduğunu, beni sevmediğini yazmışsın. Kendine başka bir dünya kurduğunu. Üzülme artık demişsin son satırda. Ağlama artık, unut beni. <laughs> Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Kusura bakma, gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu mektubu. Yer yer mürekkep dağılıyor. Unuttum seni demişsin, aklım hala orada. Sana kendimi hatırlatmak istiyorum bu mektupla. Ben hayalinle yaşayan, seni toprağın altında unutanlara inat, Ankara'ya ilk kar yağdığı gece sırf üşürsün diye montumu örtmek için yanına gelen, hani sırf ruhuna Fatiha yazıyor diye mezarının başında bileğinden kanlar boşalan, yaka paça buraya atıldığında senin için zırıl zırıl ağlayan, <laughs> senin için zırıl zırıl ağlayan, seni unutanlara inat, seni unutanlara inat, yüreğinde taşıyan. Soruyorum şimdi sana, bu muydu bizim yeminimiz? Bu muydu bizim sözümüz? Gözlerini son kez kapatırken kucağımda, unutma demiştin bana. Ölümüne sevdim seni, unutma. Şimdi sen misin bana bu hicivleri yazan? Sen misin unuttum diyen? <laughs> Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Ve ben gözyaşları yazıyorum sana bu satırları. Toplanmış birkaç doktor. Senin adınla mektup yazmışlar bana. Unut artık demişler. Unuttum demişler. Senin adınla. Ne yazı senin yazın, ne zarftaki koku, Senin kokun bir mektupla unuturum sanmışlar. Ay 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 ay. Kızmadım onlara, kızmadım, merak etme. Kimseye de kızmıyorum zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum lan sadece, anlayın lan, anlayın, anlayın. Ya da anlamaya çalışın lütfen, lütfen. Özledim diyorum, özledim, bırakın gideyim, özledim. Bırak, bırak gideceğim, özledim. Bir kez daha lan, bir kez daha. Bir kez daha son, bir kez daha göreceğim, bir kez daha. Bırak. Canım sevgilim, mevsimlerden aralık. Kar yağacak Ankara'ya, üşüyeceksin biliyorum. Mont. Mont. Mont örtmeliyim üstüne. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Ben delinin tekiyim. İyileşmek dedikleri şey senin yokluğunu kabul etmek. İyileşmek dedikleri seni unutmak. İyileşmek dedikleri bu soğuk günde kar yağarken Ankara'ya seni o ayaz üstündeki incecik çarşafla bırakmak. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Bu mektubu sana buradan yazıyorum. Unut onu diyenlere inat. Seni unutanlara inat. Unutmadım, unutmuyorum. Evet. Evet, burası bir akıl hastanesi sevgilim. Sana bu mektubu buradan yazıyorum. Ankara'daki her postacı biliyor adresini. Bu mektubu senin adınla mektup yazanlara emanet ediyorum. Adresini büyük harflerle yazıyorum yine. Yaşadıkça benimsin demiştim. Yaşadıkça seninim bil istiyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Adres Karşıyaka Mezarlığı, ikinci kapıdaki caminin hemen iki üstünden sola dönünce büyük harflerle yazıyor yine. Aşkım, ölmedin diye. Ölmedim.